Arkadaşlar, Oyun Haritam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Psijic Order yeteneklerinde, görevlerinde ikinci görevimizi, ikinci yeteneğimizi almak için elimizden geleni yapacağız. Arkadaşlar, ilk videomda zaten ikinci görevi başlatmıştık. İkinci görevin adı Körfez, Körfez'deki ihlaller. Şimdi bu görevi aldıktan sonra şuraya geliyorsunuz görev eşyalarına ve bu haritaya basıyorsunuz. Şöyle bir harita karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Bu haritanın üzerinde herhangi bir isim yazmıyor. Zaten bu görevleri zorlu kılan şey de bu. Şimdi üç tane harita gezeceğiz. Bu haritaların adını ben tek tek size söyleyeyim. Şuradaki harita Glenubra denen bir harita. Şurası Stormhaven ve şurası Arid Desert. Bunu nereden biliyorum diye soracaklarınız olabilir arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Ee, dünya haritasını açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekle görüyorum geliyor. Bu şekilde bir elimizde harita var. Sol üstte de görüyorsunuz. Buna göre hareket edeceğiz. Tek tek göstereceğim. İlk önce Glennubra'dan başlayacağız. Buraya geliyorum arkadaşlar. Sağ klik yapıyorum. Şurası. Şuraya tıklıyorum. Ve <clears throat> bir tanesi burada bir yerde olacak. Şurada bir yerde olacak arkadaşlar. İkincisi şurada bir yerde ağacın tepesinde olacak. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve aldığım notlara bakarak üçüncüsünün de burada olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ilk buraya gideceğiz. Hemen şurayı işaretliyorum. İşaretledikten sonra en yakın portalıma ışınlanıyorum. Zaten önceki videomda söylemiştim. E, portalları önceden açtım. Haritaları gezdim. Yoksa çok uzun bir vakit alıyor. Gördüğünüz gibi ışınlandık zaten. Direkt gelir gelmez kafamıza parlayan yeteneği aktif ettik. Geriye kaldı karartıyı bulmak diyecektim. Şurada gördüğünüz gibi karartıyı da bulduk. Karartıya doğru gidiyorum. Hızlı bir şekilde tırmanamadık. Bu şekilde geliyorum. Karartıyı alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokuz tane de bir tanesini aldık. Tekrar geliyorum. Hemen portala doğru koşuyorum.
Portaldan ikinci yerimize, yani şuraya gelmemiz lazım. Buradan gelirsek en hızlı yol olacak. Hemen tıklayıp ışınlanıyorum. Tekrar bastım. Şimdi oraya gidebilmek için arkadaşlar yolu takip edelim mi? Bakalım. Hatta buradan değil, şuradan gitmemiz daha yakın olacaktır. Tam yola şey. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir zindan yapıp geri geldim. Şimdi en son Glenubra'daki ikinci görev yerimize gidecektik. İlk görev yerimiz şurasıydı arkadaşlar. İkinci kara ışığı alacağımız yer ise burası. Ondan sonraki süreçte ise şuraya geleceğiz arkadaşlar. Şu an buradayım. Buradan hızlı bir şekilde devam edeceğim. Psijic Order görevlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Another breach.
Gördüğünüz gibi hemen yine ışık için bastım, kullan dedim.
All deciduous.
Şimdi geriye kaldı o karanlık ışığın yerini bulmak, tespit etmek. İnşallah tepede bir yerde değildir. Evet arkadaşlar, ikinci ışığımızı gördüğünüz gibi şurada. Hemen geldim. İkinci ışığımı da aldım. Sırada şurası var. Şu haritayı da açayım takip etmek için. Gördüğünüz gibi aşağıda tam bitişin olduğu noktada şurada olması lazım. Bizim buraya gidebilmemiz için arkadaşlar şuradaki portala ışınlanacağım. Buradan aşağıya doğru koşa koşa gitmeye çalışacağım. Evet. Buraya da geldik. Yeni yerler keşfedince tabii X P'de kasıyoruz.
Hemen yine ışığı yaktık. Tam karşımda gördüğünüz gibi. Yukarıda bir noktada kalıyor. Oraya nasıl çıkacağız şimdi? Oraya çıkmak için şuradan hızlıca şu arka tarafa geçmeyi deneyelim. Sanırım sona kadar gideceğiz koşa koşa. Tepeden bir yerden döneceğiz. İnşallah düşündüğüm gibidir. Evet. Burayı görmek iyi oldu. Basalım. Şurada şey de var. Şuraları da alalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu haritayı bunu da alarak bitirdik. Şimdi Glenumbra'daki noktaları tekrar gösteriyorum. Şurada arkadaşlar. Şu an tam konum olarak burası. Ondan sonraki şurada bir yerdeydi. Ve ilk aldığımız işte arkadaşlar şurada bir yerdeydi. Glenumbra'da. Glenumbra bittiğine göre sırada Stormhaven var. Hızlı bir şekilde ışınlanabileceğimiz bir yer var mı? Bakıyorum. Stormhaven'da hiçbir yer yok. Şöyle bir yol deneyeceğim hemen. Deşan'a ışınlanıyorum arkadaşlar. Artık neresi geldiği önemli değil. Oradan çok hızlı bir şekilde başka bir yere geçiş sağlayacağım. Ondan sonra Stormhaven'a. Hemen buradayken tıklıyorum. Sağ tıklıyorum. Stormhaven diyorum arkadaşlar. Şimdi bizim gideceğimiz noktalar bir tanesi burada. Bir tanesi burada olacak. Ve bir tanesi de arkadaşlar şurada olacak. Şimdi ilk önce şuraya gidelim diyorum. Portal yakın zaten. Hızlıca ilerleyelim. Stormhaven'a geçişimizi yapıyoruz.
Definitely. Maybe we should get something for Jessajah to cheer.
Eğer videoyu yararlı buluyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, zaten ışınlanır ışınlanmaz gördüğünüz gibi yakınlaştığımız için direkt kafamızdaki ışığı yaktık. Bu haritada da üç tane noktamız var toplayacağımız. Nerede? Nerede? Heh, karanlık burada arkadaşlar.
İlk karanlığımızı aldık. Sırada bir karanlık daha var ve sonra bir. Arkadaşlar ikincisi buradaydı. Hemen şuraya mı ışınlansam? Evet, buradan daha hızlı geçebilirim diye düşünüyorum. Hemen H'ye basıyorum. Atımı çağırdım. Şuraya gideceğiz. En hızlı nasıl geçebiliriz? Gördüğünüz gibi yine E geldi. E'ye basıyorum.
Very wet stairs here.
Yaktık.
Stairs are really, eh?
Şurada şu runu alacağım.
When I An inspired find, Tommy.
Kitabı aldım. Sırt çantasını soydum. Atımı çağırdım.
I am with you, Tommy.
Koştur koştur gidiyoruz. Şurada bir yerde olması lazım. Gitmeden önce bir tane de sandık bulduk. Sandıkları geçmeyin arkadaşlar. Hem X P veriyor, hem item veriyor. Hem koleksiyon toplayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi güzel de item verdi. Şimdi burada nerede? Heh. Gördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyun tepesinde bir yer nokta. Yanımızdaki yoldaş da çok güzel destek oluyor. Bunları nasıl alacağınızı zaten görev olarak vermiştim. Anlatmıştım videoda. Son yerde arkadaşlar şurada bir yerde olması lazım. Şu şekilde görüyorsunuz. Yani orada olması gerekiyor diye düşünüyorum, biliyorum. Oraya da buradan gideceğiz. Ya da buradan gideceğiz. Ama şu an çok pahalı geldi gözüme. Aşağıda portala tekrar gidelim. Hop. Hızlıca portal noktamıza ilerliyorum. Paranız varsa ışınlanın arkadaşlar. Vakit nakittir deyip hızlı bir şekilde paranızı harcayıp gidebilirsiniz.
Zaten geldik bile. Değer miydi? O paraya değmezdi bence gold karşılığı olarak. Arkadaşlar şuradan şuraya geçiş yapacağız hızlıca. Stormhaven'daki son noktaya doğru gidiyoruz. Ondan sonra Alark Desert denen bir harita var. Oraya doğru geçeceğiz. Bu arada günlük görevlerinizi, zindanlarınızı, battlegroundlarınızı yapmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi birkaç günde hemen kırk üç seviyeye kadar geldim.
Shep's seen better days, eh?
İyice yaklaştıktan sonra görebilmek için E'ye bastım arkadaşlar.
Is nothing.
Karartıyı arıyoruz. Karartı. Karartı gören var mı? Böyle geminin içinde de olabilir. Yoldaşımız seviye aldı. Karartı arkadaşlar geminin iç kısmında mı acaba? Evet. Gördüğünüz gibi gizli bir noktaya koymuşlar. Şöyle haritada göstereyim. Şuradan aldık arkadaşlar. Şuradan bir tane aldık. Şuradan bir tane aldık. Ve Stormhaven'ı da bitirdik. Sırada Alark Desert denen bir harita var. Yine para vermemek için hızlıca seyahat ediyorum birim bir tane klan arkadaşıma. Oradan Alark Desert'e geçiş yapacağız. Gayet güzel ilerliyoruz. Beklediğimden hızlı ilerliyoruz. Şimdi tekrar geliyorum arkadaşlar. Gitmediğimiz bir burası kalmıştı. Şimdi haritamı kontrol ediyorum. Arkadaşlar nerede? Bir tanesi şurada. Bir tanesi, diğer bir tanesi şurada. Ve bir tanesi de şuralarda bir yerde. İlk şu Mundus'un oraya doğru geçeceğim. Yakın diye ışınlanma noktası. Birazcık saçmışlar etrafa.
En sevdiğim haritalardan biri burası. Çöl.
You're doing that thing where water squirts out of your skin, aren't you?
Doğru gidiyoruzdur inşallah. E'ye basıyorum ışığı bulmak için.
Bleach and cool off.
Ya senin ne işin var burada ya? Al. Arkadaşlar buralarda bir yerde olacak diyecektim. Gördüm. Gördüğünüz gibi şurada. Hızlıca aldık. Yanımızdaki yoldaş da sağ olsun. Hop. Aşağı düşürdü. Hız kesmeden şuradan yardırıyorum arkadaşlar. İkinci noktamıza gidelim. İkinci nokta şuradaydı. Şuradan portallıyorum kendimi. Evet. Niye ışınlandırmadı? Hatta şuradan portal attırayım. Evet. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz.
Huh.
Gördüğünüz gibi hemen kullan belirsizin kaini diyor.
There's a breach nearby. There are six and a half quadrillion green.
E'ye basarak hemen aktif ediyoruz.
Come on! Don't act like you're not impressed.
Çünkü karanlığı görmek istiyorum. Geçmeyelim bir daha ileri geri, vakit kaybetmeyelim videoda. Şöyle tepelere, köşelere, bir yerlere bakacağım. Evet. Şunu da bir indirelim aşağıya gelmişken.
Sırada arkadaşlar şurası var. Ya da şurası diyebilirim. Bakalım yanında, yakında. Aynen yine aynı yere döneceğim. Hızlı bir şekilde buraya bakıyorum. Kitap mitap var mı? Şu içeride bir şey parlıyor kitapsa. Boş ruh taşı varmış. Alalım. Önemli değil şu an. Hızlı bir şekilde tekrar portala gidiyorum. Agreb niye vuruyorsun? Evet arkadaşlar şuraya geliyorum. Aşağıya en hızlı gidebileceğim noktaya. En, en karışık yer burası olacak herhalde.
Ah, look. Yokudans could make magic idea swords using nothing but their brains. Bit of a waste, that. I'd have made a very comfortable chair.
Şimdi içeride mi dışarıda mı kalıyor onu bilmiyorum. Kalenin içindeyse bayağı savaşlı geçecek. Mob falan denk gelmezse güzelce bitirip hızlıca görevi tamamlamış olacağız. O tarafa gitmeye çalışıyorum. Beni bu tarafa ittiriyor. Yok. O burada bir ton şey varmış. Burayı daha sonra detaylıca bir kurcalamak lazım. Yukarıda bir yerde herhalde. O yukarı nasıl çıkacağız? Çıkacağız. İşte bu haritaların bu özelliğini sevmiyorum arkadaş. Oradan oraya, oradan oraya gitmiyor ya. Bak ışınlandığımız yere kadar tekrar yürüdük. Niye? Evet. İnşallah bu sefer doğru yerde bulacağız.
Yakınımızda bir yerde ama nerede? Bakıyorum. Bakıyoruz. Yani haritada burada olması lazım. Göze doğru ilerleyelim bakalım. Bu tarafa doğru. Evet, ta şurada gördüm arkadaşlar. Evet. Evet, Psijic Order'da arkadaşlar. İkinci kısmı da tamamladık sayılır. Gidip görevimizi vereceğiz. Buraya kadar gelmişken şu gözü de tespit etsek mi? Gerek yok. Videoyu uzatmak istemiyorum. Şunlardan birine arkadaşlar ışınlanıyorum. Amacım hızlı ışınlanma noktasına ulaşmak. Oradan sonra hızlı bir şekilde görevi vereceğiz. Ve order görevlerinin ikincisi bitecek. Aşağı yukarı yarım saat kırk dakika kadar bir video oldu. Ama haritalar büyük olduğu için ister istemez böyle oluyor. Artium'a geliyorum. Hemen ışınlanmaya ilerliyorum. Buradan tekrar ışınlanıyorum. Bakıyorum arkadaşlar, şu içeride görev var. Önemli olan kısımlar harita kısımları. Ondan sonra zaten bir şekilde geliyor. Evet. Lonca diyorum. Don ve ateş diyor arkadaşlar. Tekrar gördüğünüz gibi. Yine üç tane harita gezeceğiz. üç tane haritada toplam dokuz tane nokta görmek istiyor. Bu arada Psijic Order lonca görevlerine giriyorum. Psişik düzeni diyorum. Gördüğünüz gibi iki seviye oldu. bir de iki oldu. Bunlar daha da hızlanacak görevler. Tüm görevler aşağı yukarı order görevlerinin hepsi bu şekilde arkadaşlar.
Yani bir yerden bir yere gidiyorsunuz, bir şeyler topluyorsunuz. Son görev ya da son görevden öncesi diye yanlış hatırlamıyorsam basit görevler var. Onun haricinde hep böyle sağa sola koşturarak, bir şeyler toplatarak, buraya gelerek görev vereceksiniz. Onun haricinde bir şey yapmanıza gerek yok. Eğer videoyu yararlı bulduysanız kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Oyunlu kalın.
Dünyanın oyun haritası burada. Her hamlede zafer, her bir seviyede şan şöhret, joystickler.